Çok değerli arkadaşlar, eğer kendinizi teslimiyet ile geliştirme yolculuğuna çıktıysanız sizlere tavsiyem bakın, her sabah uyandığınızda Cenab-ı Hak bana acaba bugün iyilik yapmak için ne fırsatı verecek diye sorarak uyanın. Tabii ki uyandığınızda önce hayatta olduğunuz için, uyandığınız için Cenab-ı Hakk'a şükrünüzü mutlaka ifade etmeniz lazım. Ama ondan sonra hayattaki berekete, bolluğa, huzura ve Cenab-ı Hakk'ın kısmet kapılarına kendinizi açmak için Cenab-ı Hak bana bugün acaba ne gibi fırsatlar verecek diye düşünün. Bir kağıda yazın. Bu cümleyi, bu soruyu bir kağıda yazın. Ve ondan sonra çok güzel fırsatların karşınıza çıkacağına inanarak güne devam edin. Bakın değerli arkadaşlar, bu çok basit bir çalışma gibi gelebilir kulağa. Ama sizin günlük olarak hayata başladığınızda enerjinizin çok yüksek seviyeye varmasına, maneviyatınızın artmasına vesile olur. Çünkü aksi halde böyle bir hazırlık yapmazsanız gününüze, gaflet mutlaka sizi bulacaktır. Mideyi doldurmak, televizyon karşısında gevşemek, sosyal medyada vakit ve zamanınızı israf etmenize neden olacaktır. Dolayısıyla kendinizi sabahları mutlaka Cenab-ı Hakk'ın yönlendirmesine kendinizi teslim etmenizi tavsiye ediyorum. Bakın şu an kendim Kütahya merkezde bulunuyorum. Yolculuk neticesinde dün memleketimize vardık. Önümüzdeki günlerde köye gideceğiz. Kütahya Saraycık köyü Altıntaş'ta. Ve bakın benim daima tutumum şu. Acaba gittiğim yerde Cenab-ı Hak insanlara beni nasıl hizmet ettirecek? Bu şekilde bir devamlı düşünce, bir sorgulama, bir kendime karşı sual ve Cenab-ı Hak'tan bir nevi niyazım bu. Ve şimdi öğrendim ki bakın değerli arkadaşlar, gideceğim köyde imam yokmuş. Bizim de hafızlık ve dini temel eğitimlerimizde olduğu için, aynı zamanda hafızlık hocası da yaptığımız için hutbeleri sen okur musun diye bize sordular. Ben de önümüzdeki üç hafta boyunca cuma günleri Kütahya Saraycık Köyü'nün cuma günlerini, belki diğer vakit namazlarını da mutlaka imamlığını yapacağım inşallah. Cenab-ı Hak böyle bir hizmeti nasip ettiği için çok mutluyum, çok seviniyorum. Ayrıca haftada bir merkezden bir imam getirtiyorlarmış cuma günleri. Bu üç hafta boyunca bunu yapmayacaklar.
Ve şimdi tabii kimseyi böyle bir zahmete sokmalarına gerek kalmadı. Çünkü bizim orada bulunmamız ve Cenab-ı Hakk'ın öyle bir tevafuk oluşturması benim için çok güzel bir nimet, çok güzel bir tecrübe. Bu hizmeti yaparken değerli arkadaşlar, insanlarla tanışıyorsunuz, insanlara açılıyorsunuz, insanlarla hemhal oluyorsunuz, onlarla beraber olarak belki onların güzel haberlerini, dertlerini dinleyerek seviniyorsunuz. Belki de dertlerine derman oluyorsunuz. Ama her konuşmanız, insanlara doğru atmış olduğunuz her adım sizin gelişiminize vesile oluyor. Çünkü siz başta teslimiyet yolunu seçerek, gurur ve kibir bu işe katmayarak yol almaya niyet ettiniz. Ve Cenab-ı Hakk'ın yönlendirmesine kendinizi teslim ettiniz. Bu şekilde hayatını yaşayan bir insan hiçbir zaman yüzüstü düşmez. Ve aynı zamanda rızkın bolluğuna da daima kendisini açmış olur. Ve bakın şunu da iyi bilmenizi istiyorum. Şimdi rızık bolluğu deyince bankanızdaki, hesabınızdaki paraya odaklanmayın. Elbette o da artacaktır. Cenab-ı Hak için çok basit bir şey. Bankanızdaki, hesabınızdaki paranın artması Cenab-ı Hak için çok basit bir şey olduğunu hatırınızdan çıkarmayın. Çünkü bu noktayı hep hatırımızda bulundurmamız lazım. Rızık illa malın ve mülkün çokluğu değildir. Rızık aile içerisinde huzur ve afiyetin artması anlamına da gelebilir. Çocuklarımızın, kendimizin sağlıklı olmasının anlamına da gelebilir. Hayırlı bir eşe sahip olmanın anlamına da gelebilir. Çevrenizdeki insanların sizi sevmesi anlamına da gelebilir. İlme ulaşabilmek, hayırlı ilim öğrenebilmek anlamına da gelebilir. Ayaklarınızın sizi A noktadan B noktaya taşıması anlamına da gelebilir. Rızkın bolluğu sadece hesabınızdaki para değil. Ve birçok insanımızın da maddi sıkıntılarının kaynağı da bu anlayış hatasında. Çünkü rızık bolluğunu sadece hesaplarındaki paraya indirgediklerinden dolayı kendilerini mutsuz hissediyorlar. Şükür duygusu bir türlü uyanmıyor. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın eğer saymaya kalksak bitiremeyeceğimiz onca nimeti var. Onlara şükrümüzü ifade edebiliriz, hissedebiliriz ve bu sayede Cenab-ı Hakk'ın daha çok rızkına aslında nail olabiliriz. Ama birçoğumuz bu bilince eremiyor. Kendilerini bu açıdan geliştiremiyorlar. Ve bakın Cenab-ı Hak ayet-i kerimede de apaçık şekilde buyuruyor. Eğer şükrederseniz elbette sizin için çoğaltırım. Nasıl da ayet-i kerime? Estaizu billah. Le in şekertum le ezidenneküm. Şükrederseniz elbette sizin için çoğaltırım diye Cenab-ı Hak tekitli bir şekilde bize bunu ihtar ediyor, haber ediyor. Ve bakın değerli arkadaşlar, kuantum bilimi alanında Kendinizi birazcık geliştirecek olursanız. Ve değerli arkadaşlar, kuantum bilimi de aynı bu mevzuya vurgu yapar. Der ki, çevrenizdeki hayat, sizin içinde bulunduğunuz şartlar, sizin istekleriniz doğrultusunda gelişmez. Sizin duygularınız doğrultusunda gelişir. Dolayısıyla istediğiniz hayatın sizin için ne anlama geldiğini duygusal olarak önce belirlemeniz, sonra o duyguları şimdi yaşayabilmeniz, o hayatı sizin için oluşturacak denir kuantum biliminde. Ve bakın, bu belki bilimsel olarak bu mevzunun açıklaması. Fakat Cenab-ı Hak bunu kadim dinimizde, Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir şekilde izah etmiş. Bizim yapmamız gereken kendimizi bilinçli olarak bu alanda geliştirmek. Şu an içinde bulunmuş olduğumuz hayat, yaşamış olduğumuz şartlar uygun olmayabilir. Ama bu şartlar ve içinde bulunduğunuz hayat sizin duygusal olarak frekansınıza tam manasıyla isabet ediyor. Mükemmel bir şekilde uyuşuyor. Eğer hayatınızda şikayetçiyseniz ve mutsuzsanız ona göre şartları hayatınıza çekeceksiniz. Ama eğer bunların değişmesini istiyorsanız önce siz duygusal olarak manevi alanda, şahsiyet alanında değişim ve tekamül yaşamanız gerekiyor. Bu anlattıklarım çok güzel bilgi olabilir değerli arkadaşlar. Ve bunu devamlı vurguluyorum. Bilgi edinmek güzel bir şey. Fakat asıl o bilgiyi değerli yapan onu uygulayabilir bir birey haline gelmeniz. Ve bunun için bizim eğitimlerimiz mükemmel bir fırsat teşkil ediyor. Videolarımızın altındaki linke tıklayarak kendinizi teslimiyet yolu ile, teslimiyet ile geliştirmeyi başlayabilirsiniz. Programımıza katılan bakın onca insan var ve onların dönüşümlerine yakinen bakıyorum. Her birinin hayatlarının yüz seksen derece değiştiğine şahidim. Katılan arkadaşlar da bunu teyit edeceklerdir. Dolayısıyla vakit kaybetmeyin. Kendinize yatırım yapmaya alışın. İlminize, bilginize ve ilerlemeniz için yatırım yapmaya kendinize alıştırın. Bu adımı yaptığınız takdirde bakın Cenab-ı Hak da ona cevap verecektir. Bu kulum kararlı bir şekilde kendisini geliştirmek, değiştirmek istiyorsa ben de ona o fırsatları açarım diyecektir ve mutlaka bir yolunu bulacaksınız. Kütahya'dan kucak dolusu selamlar. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.